on Ocak iki bin yirmi altı Adıyaman Çelikhan'dayız. Hem buranın doğasını görmek hem de karda yürümek, varsa fotoğraf ve video çekmek için buralara geldik. Bakalım nasipte bir şey çıkacak mı? Evet, bu arada <clears throat> kanalım tekrar para kazanmaya başladı. Kanalıma abone olup yorum yapıp bir de izlerseniz birkaç kuruş cebimize girerse bari o parayla dolaşmış oluruz. Abone olmayı unutmayın. iki yüz altı yüz milimetre takmışsınız. Bundan ne çekiyorsunuz?
Bulursak kuş çekiyoruz. Bulamazsak da gezmiş oluyoruz.
Efendim abi.
Bugün ne yapacağız burada?
Abi vallahi bugün ne yapacağız? Daha çok drone ağırlıklı çalışmayı düşünüyorum ben bugün.
Yani manzara güzel ama şu an soğuktan mıdır nedir? Ne bir kuş bulabildik, ne bir şey bulabildik. Öyle yürüyoruz öyle. Ama tabii karda yürümek de
O da ayrı bir zevk.
ayrı bir güzel oluyor. Yani şehirde Hüseyin Hocam biraz önce bahsetti. Şehirde kar olunca insan hakikaten rezilini çekiyor da ama böyle doğada karda yürümek güzel oluyor. Heh, çekiyorum. Dünyanın en büyük yüzen adalarının olduğu yerdeyiz. Baraj donmuş bir şekilde. Ee, tabii geceleri burası eksi onu görüyor. Gelecek hafta da eksi yirmiye kadar düşmesi bekleniyor. O zaman baraj komple buz tutacak. Hadi burada dikkatimi çeken, bakın şurada yüzen adaların yüzde doksanı susuzluktan dolayı, barajın kurumasından dolayı kıyıya vurdular. Hepsi kurudu. Bir de şu alt tarafında Ee, en güzel yüzen adalardan dediğimiz şu mesela. Üzerinde ağaç var. Onu bir yere sabitleselerdi güzel olurdu ama sabitleme deyince geçen güya bizim Adıyaman Üniversitesi bir proje yapmıştı. Şu an sabitlenen herhangi bir yüzen ada göremiyoruz. Yani nereye sabitlediniz, ne yaptınız bilmiyorum. Sabitliyorsanız bari şu güzelim adayı sabitleseydiniz bir işe yarardı. Bu şekilde doğamıza sahip çıkmaya çıkmaya böyle arkadaşlar yok oluyor gözümüzün önünde. Ne diyorsun doğa için, burası için?
Abi vallahi burası için ne diyorum? Abi mükemmel bir yer de bakımsız ya. Aşırı derecede hiç bakım yok. Şu yüzen adaları bir gösterir misin hocam?
Hocam, bu yüzen adaları görünce ne düşünüyorsunuz? Böyle doğamıza sahip çıkmamışız. Kaderine terk edilmiş.
Durup sürekli bakmak geliyor insan içinden böyle. Seyretmek geliyor. Yani saatlerini, haft- günlerini geçirebilirsin. Öyle bir güzellik. <clears throat> Temiz hava, doğayla iç içesin, dinginlik, kendini dinliyorsun. Şehirde o gürültünün, pisin, pasın içinde kalmaktansa buralara gelip böyle gezmek, fotoğraf çekmesen bile bir havasını solumak her şeye değer.
Vardı abi o çok profesyonel değil. Bozuyor.
Gelirken güzel manzara gördüğünüzde bir de bu manzarayı tam tepede göreceğiniz bir lokantamız var. Gelirseniz Hüseyin abimize uğrarsınız. Onun güzel çayını ve güzel yemeğini, balıklarını, Adana'sını burada yiyip gidebilirsiniz. Bakın şöyle manzarası da burada masanın yanında oturup manzaranızı keyifle izleyebilirsiniz. Çat Barajı'nın hemen yanında dibinde bulunan lokantaya geldik. Burada da güzel fotoğraflar çekiyoruz Hüseyin hocamla. Burada çayımızı içtik sağ olsunlar. Bir taraftan da şöyle videolarımızı çekeceğiz. Güzel kareler var. Şu karşıda gördüğünüz.
Evet, Üreten Eller lokantasına geldik. Çayımızı yudumladık. Çaydan sonra da şöyle manzara eşliğinde kahvemizi yudumluyoruz. Hüseyin Hocam, beğendin burayı?
Harika.
Hem baraj var, hem kar var, değil mi?
Nefis. İnsanın ruhunu dinlendiriyor vallahi.
Evet.
Çok güzel.
Yani burada hem çoluk çocuğunuzla eşinizle gelip burada hem karın manzarasını izleyip kahvaltınızı, kahvaltıdan sonra çayınızı, kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Afiyet olsun.